Şu anda nostaljik tramvay hattı güzergahında bulunan Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Daha önce bu Cumhuriyet Meydanı'nın ortasından geçen bu nostaljik tramvay hattı Cumhuriyet Meydanı'nı bölüyordu ve engellilerin buraya ulaşmasında bir takım sıkıntılar oluyordu. Bu problemi gören başkanımız bize bu hattın yükseltilmesini ve Cumhuriyet Meydanı'nın tek bir kotta tamamlanması talimatını vermişti. Biz de bu sebeple çalışmalarımıza başlıyoruz.
Nostalji tramvayının yapımı sırasından beri bu sorun vardı. Biz, siz nasıl bağımsız olarak herhangi bir yere gidiyorsanız biz de mimari engellerden dolayı engellenmeyelim diye hak savunuculuğu yapıyoruz. Bunun için de önümüze bir mimari engel geldi miydi ister istemez üzülüyoruz. Sayın Başkanımız da bu konuda duyarlı.
Bu hat üzerindeki düzeltmelerimizi yaparken ayrıca çevre düzenlemesi projemizi de hayata geçiriyoruz. Burada kaldırımların hepsini yenileyerek Cumhuriyet Meydanı'na yakışır bir görünüm sağlayacağız. Yaklaşık otuz milyon gibi bir maliyet öngörülüyor bu projenin tamamlanması için. Tabii biz bunu yaparken bu hattın kapatılmasından dolayı yolcuların da mağdur olmaması adına bu hatta paralel gene nostaljik tramvayın uğradığı bütün duraklara uğrayacak bir ring seferleri düzenliyoruz. Atamızın Antalya gelişinin yıl dönümü olan altı Mart'ta burada coşkulu bir kutlama yapılması planlanıyor. O zamana kadar da buradaki imalatları tamamlamayı düşünüyoruz.
Biz de kendilerine bu çalışmalardan dolayı, desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.